Tekrardan başlıyormuşuz gibi yapacağız, tamam mı?
Peki.
Tamam.
Evet, bugünkü dersimiz cebirsel ifadeler, engelsiz ve matematik eğitimi platformunda, platformunda derslerimize devam ediyoruz. Evet, sorumuza devam edebiliriz o zaman. En son bir eşitliği okuyacağım demiştim, değil mi?
Evet.
Okuyorum o eşitliği. beş x artı dört eşittir iki x artı dört artı üç x. Bu ifade özdeşlik midir, değil midir sizce?
Özdeşlik.
Özdeşlik.
Bence de.
Diğerleri aynı şeyi düşünüyor mu?
Evet.
Aynen. Neden özdeşlik? Nasıl anladınız özdeşlik olduğunu?
iki x, hocam iki x artı dört ile üç x'i toplarsak beş x artı dört yapıyor.
Aynen öyle. Evet. iki x ile üç x toplarsak beş x artı dört olacak.
Evet hocam.
Eşitliğin sağ tarafı da sol tarafı da birbirine eşit olduğundan dolayı x'e ne değer verirsem vereyim aynı sonuca ulaşacağım.
Evet,
O yüzden buradan özdeşlik olmuş olacak. Şuna bakalım. Pardon. Bu örnekten sonra geçeriz bu kısmı. Çok zor değil çünkü burası. Evet, okuyorum. Ee, x çarpı parantez içinde x artı üç eşittir x kare artı üç x.
Tekrar okur musunuz?
Özdeşlik hocam.
Tabii ki x çarpı parantezi açtım, x artı üç, parantezi kapattım, eşittir x artı iki artı üç x.
Ben buldum.
X ile x artı üçün çarpımı eşittir x kare artı üç x. Biraz daha büyüteyim. Büyüyor mu? Evet, bu bir özdeşlik midir acaba?
Özdeşi x kare artı üç x olması gerekiyor.
Aynen, aynen. Bu da bir özdeşlik. Neden özdeşlik? Geçen dersimizde biz e, cebirsel ifadelerde çarpma işlemini görmüştük. Özellikle e, işte herhangi bir sayıyı parantezin içine dağıtmayı veya cebirsel bir ifadeyi parantezin içine dağıtmayı görmüştük. Burada da e, aynı şey yapacağız. Bu x'i x artı üçe dağıtmam gerekiyor çarpım durumunda olduğu için. X'le önce neyi çarpmam lazım?
X kare x'i çarparım. X ile x'i çarparsam ne bulurum? X kare. Sonra x'i neyle çarpmam gerekiyor? üç ile çarpmam gerekiyor. X ile üç, üç ile çarparsam ne bulacağım? üç x eşittir x kare artı üç x. Eşitliğin hem sağ tarafında hem sol tarafında aynı cebirsel ifadeyi elde ettiğim için biz buna özdeşlik diyebiliriz. Şimdi özdeşlik olmayan var mı acaba örneklerde? Yok galiba. Hepsi özdeşlik. Ha, bir tane varmış burada. Onu da yapalım. Ya da yapmayalım.
Çünkü özdeş.
Hocam zaten denklem olduğunu söylediniz.
Evet, onu fark ettim ben de. <laughs> Onu fark edince dedim yapmayalım. Şunu geçelim ya. Geçen derste yapmıştık zaten. Evet, şimdi bu cebirsel ifadeleri hepiniz okulda gördünüz sanırım, değil mi? Daha birinci dönemden kaldığı için az çok biliyorsunuz zaten.
Evet.
Peki e, aklınızda kalan özdeşlikler neler, hatırlıyor musunuz? Bizim sürekli sorularda kullandığımız böyle önemli özdeşlikler var. Hatırlıyor muyuz onları?
A artı B'nin karesi mesela.
Hayır.
Hatırladı.
Aynen, aynen. A artı B'nin karesi, biz buna ne diyoruz zaman? Direkt A artı B'nin karesi diye isimlendirmiyoruz. Tam kare özdeşlikler var. Değil mi?
Evet.
Evet. Bunlardan birincisi nedir? Toplamın karesi de diyebiliriz. Senin dediğin gibi A artı B'nin karesinin özdeşliğinden gidersek eğer.
İki terimin farkı özdeşliği gibi mi hocam?
O da var. İki terimin farkının özdeşliği farklı.
Evet.
Toplamın karesinin özdeşliği farklı. Mesela buradaki örnekte ne demiş? Parantez içinde x artı y'nin karesinin özdeşliği. E bu nedir? Bir üslü e, ifade olarak da düşündüğümüz zaman x artı y'yi iki kere çarpıyoruz aslında burada. Değil mi? Parantez içinde x artı y ile parantez içinde x artı y'nin çarpımını bize söylemeye çalışıyor. Peki bu iki ifadeyi çarptığımız zaman ne buluruz?
Hayır.
İlk önce x ile x'i çarparım.
X kare artı
X kare.
X kare olur.
Y.
Sonra x ile y'yi çarparım.
X, Y.
X artı
Artı y olur. Sonra y ile x'i çarparım.
artı X.
Yx olur. Ama zaten x çarpı y ile y çarpı x aynı şey değil mi?
X.
Burada e, çarpmanın değişimi özelliği olduğu için aynı sonucu veriyor. Hani x, y ile y x'i biz burada toplayabiliriz. Sonuç aynı olduğu için. Bir de y ile neyi çarpmam lazım? Y'yi çarpmam gerekiyor. Y kare.
Buradan da ifadeyi toparlarsam eğer x kare artı iki tane x y'li terim var. O yüzden iki x y olur bunların toplamları. Bir de y karemiz var. O zaman e, x artı y'nin karesinin e, özdeşliği ne olmuş olacak? X kare artı iki x y artı y kare.
Hı.
Şunu aslında yani x kare artı iki x y artı y kareli bir e, ifade gördüğümüz zaman soruda aklımıza direkt x artı y'nin karesi özdeşliğinin gelmesi gerekiyor. Şimdi bu toplamın karesiydi. Bir de farkın karesi var. Farkın karesinde de aynı şeyi yapıyoruz. Farklı bir şey yapmıyoruz aslında. Parantez içinde x eksi y'nin karesinin özdeşliği.
Hocam farkın karesi ama hiçbir fark yok.
Efendim?
Ben buldum hocam.
Aynen, farkı yok. Yukarıda az önce yaptığımız işlemlerin aynısını burada da yapacağız. Bu sefer e, x eksi y'li ifade iki kere çarpmam gerekiyor. Nasıl çarpacağım burada? Yine aynı şekilde şöyle yazarsam x parantez içinde x eksi y çarpı parantez içinde x eksi y. X ile x'i çarparım önce x kare.
X kare.
Sonra x ile eksi y'yi çarparım. Eksi xy. Sonra eksi y ile x'i çarparım.
Güzel.
Eksi xy. Sonra eksi y ile eksi y'yi çarparsam ne olacak? Artı y kare. Değil mi? Buradan ifadeyi toparlarsam x kare. İki tane eksi x y'li terimim var. Bunların toplamı eksi iki x y yapar. Bir de artı y karem var. Onu da eklersem benim e, parantez içinde x eksi y'nin karesinin özdeşliği x kare eksi iki x y artı y kare olmuş oluyor. Bu kadar. Bu ifadeyi e, ben soruda fark ettiğimde hemen aklıma e, farkın karesi özdeşliği gelmesi gerekiyor. Bunu da geçebiliriz. Evet, şimdi örneklerden gidelim. Çok daha iyi anlayacağız, hatırlayacağız. Bir de pratik yapa yapa zaten bir süre sonra oturuyor her şey. Evet, şimdi ben söyleyeceğim, okuyacağım size. Söylemenizi isteyeceğim. Şimdi sırayla gidelim. Parantez içinde x artı ikinin karesinin özdeşliği nedir? Bir hesaplayın.
Tekrar okur musunuz hocam?
Parantez içinde x artı ikinin karesi. X artı ikinin karesi aslında.
Ee, kolaymış.
X artı iki üzeri iki de diyebiliriz. Yani fark etmez. Şimdi iki olduğu için karesi dedim ben.
Buldum.
Buldun mu? Bu çok şey değil. Zor değil. Kadir Kıyak. Ne problemin grubunda.
Hocam ben de
Tamam. Kim söylesin? Bu sefer e, en son Ali'ye söz vermiştim. Ee, Sena. Senacığım sen söyle.
Ee, hocam x kare artı dört x artı dört.
Aynen. X kare artı dört x artı dört olmuş olacak. Herkes buldu mu böyle?
Evet.
Aynen. Az önce yaptığımız şeyin aynısını burada da yapacağız zaten. X artı iki ile x artı ikiyi aslında çarpıyorum burada. Yani parantez içinde x artı iki ile parantez içinde x artı iki çarpacağım. İlk önce x ile x'i çarparım. X kare. Sonra x ile ikiyi çarparım. Artı iki x. iki ile x'i çarparım. Artı iki x. iki ile ikiyi çarparım. Artı dört. İfadeyi toparlarsam x kare artı dört x artı dört. Şimdi bunun kısa bir sözel olarak ifade ediliş tarzı var. Şey söylüyorlar mesela. Birinci terimin karesi. Sonra birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı. Sonra da ikinci terimin karesi. Bu şekilde de isterseniz ezberleyebilirsiniz. Ama e, işlemi sağlama almak adına ben bunu yapmanızı tavsiye ederim açıkçası. Zamanla gerçi oturuyor ama hani ezber yapmanıza bile gerek kalmadan zamanla oturuyor yapa yapa.
ben bayağı bir ezberledim.
Evet, şimdi örneği biraz zorlaştıralım. Okuyorum örneği.
Evet.
Parantez içinde iki x artı üç y'nin karesi.
iki x artı üç y'nin karesi.
iki x artı üç y'nin karesinin özdeşliği.
Buldum.
Hocam soru ne?
Efendim?
Buldum.
Soru, soru ne hocam?
Kim buldu?
Ben evet hocam.
İbrahim sen mi buldun? Tamam. Şimdi sana söz verelim. Sana söz vermedik.
Ben de buldum hocam.
Tamam. Güzel. Herkes buldu mu? Reyhan. Sen dinliyor musun?
Buldum.
Buldun mu? Ses gelmeyince bir merak ettim. Kardeşlerin yok herhalde artık.
Yoklar hocam. Mutluluğumun bir diğer sebebi de o ya zaten.
<laughs> Anladım.
Tamam. Ee, İbrahim'cim, İbrahim'cim bize söyleyebilirsin ne bulduğunu.
dört x kare artı on iki x y artı dokuz y kare.
Aynen, aynen. Az önce söylediğim kısa yoldan da yapabiliriz aslında. Birinci terimin karesini alırsam, yani iki x'in karesini alırsam ne gelecek? dört x kare gelecek. Sonra birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı. Birinci terimim ne? iki x. İkinci terimim ne? üç y. Bunların çarpımı ne olur? altı x y. İki katını alırsam ne olur? on iki x y. İkinci terimimin de karesini alırım. üç y'nin karesini alırsam dokuz y kare gelir. Buradan da özdeşliğimi bulmuş olurum. Bu kadar. Özdeşlik kısmı böyle. Sorularla daha da e, derinleştireceğiz bunu. Şimdi özdeşlik konusunda çok klasik sorular var. Bir onlara bakalım sizden. Şimdi aslında çok e, kısa sorular ama bazen göremeyebiliyoruz. Ne, yap, ne yapmamız gerektiğini o anda anlayamayabiliyoruz. Şimdi ben okuyorum soruyu. Bakalım e, cevaplarınız neler olacak veya nasıl bir çözüm yöntemi kullanacaksınız. Merak ediyorum. Şimdi okuyorum. Herkes dikkatlice dinlesin. A artı B eşittir sekiz virgül. A kare artı B kare eşittir otuz dört olduğuna göre A çarpı B işleminin sonucu kaçtır? A artı B'nin toplamı sekiz. A kare ile B karenin toplamı otuz dört. Buna göre A çarpı B işleminin sonucu nedir acaba?
Klasik değil mi bu hocam?
Ha?
Klasik mi?
Klasik ha, soru klasik, evet. Hani başlangıç sorusu, kazanım sorusu.
Ben bu.
Buldun mu? Güzel, bulduysan harika.
Daha bulamadım.
Ha, buldum dedin sandım, özür dilerim.
Ben bulmadım hocam.
Tamam. Herkes uğraşıyor değil mi? Kadir, Kadir'cim sen Buse hocamın grubunda mıydın?
Kadir bizdeydi.
Soruyu okuyacağım.
Kadir sizde miydi? Sesim geliyor mu sana? Gelmiyor galiba. Tamam, Kadir sizdeyse sıkıntı yok.
Hocam soruyu okuyabilir misiniz? Bir daha.
Tabii ki okuyorum tekrardan. A artı B eşittir sekiz virgül. A kare artı B kare eşittir otuz dört olduğuna göre A çarpı B işleminin sonucu nedir?
Ben de buldum hocam.
A ile B'nin toplamı sekize eşitmiş. A kare ile B karenin toplamı otuz dörde eşitmiş. Bu bilgilere göre A çarpı B işleminin sonucunu soruyor soruda. Sena da yaptı. Ali'yi de gördüm. Ee, Ecincim sen de uğraşıyorsun değil mi?
Efendim hocam.
Ee, uğraşıyorum da.
Sen de uğraşıyorsun değil mi Hürriye?
Evet.
Anlamadığınız bir yer olursa bu arada tekrardan her derste söylüyorum ama yine söyleyeyim, çekinmeden sorabilirsiniz.
Çık.